Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi bu muhteşem kare motifin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Bu motiften e, yelek yapabilirsiniz. Harika bir yelek modeli, hırka yapabilirsiniz. Çok güzel e, çeyizlik yelekler için muhteşem bir model. E, modelin yapılışına geçelim isterseniz. Alize'nin e, simli ipini kullanıyorum. E, tığ numaram da iki no bir yetmiş beş. Şimdi e, altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı ve e, zincirimizin başlama noktasına kaydırarak ekledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen oluşturduğum yuvanın içine ikili bir trabzan yaptım. iki zincir, ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan. Bu şekilde e, yuvalarımız on iki tane olana kadar yapalım. İpimizi alttan yürütüyorum. Sayalım kutularımızı, yuvalarımızı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. on bir ve iki zincir çekip hemen zincirimin tepesine kaydırarak ekledim. Bu şekilde. Bir zincir çektim. Şimdi burada hemen ipimi şöyle uzatıyorum. Fıstık yapmaya başlıyoruz. Yuvalarımızın içine beşli fıstık yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığıma doladım. Hemen yan, yanımdaki yuvanın içine yine beşli bir fıstık. iki, üç, dört, beşli fıstık yaptım.
altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, beşli fıstık, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen yuvanın içine beşli fıstık. Bu şekilde on iki tane fıstığımız olacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapalım. altı zincir, beşli fıstık. altı zincir, beşli fıstık. Beşli fıstık, altı zincir, beşli fıstık, son yuvanın içine beşli bir fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. altı zincirimi çektim. Başladığım fıstık tepesine kaydırarak ekledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Bu şekilde oldu. üç zincir çektim. Hemen önümdeki yuvanın içine bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buraya bir pıtırcık yapıyorum. Trabzanımın tepesine. Tığımı bir defa doladım. üç defa da çekmeli bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir pıtırcık yapıyorum. bir, iki, üç defa da çektiğim trabzan, dört zincir, pıtırcık. Bu pıtırcıklarımız beş tane olacak. beş trabzanımız olacak. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra üç zincir çekiyorum ve hemen buradaki yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve tekrar e, çiçek yapıyoruz. Üçlü bir trabzan, dört zincir ve bir pıtırcık yapıyorum trabzanın tepesine. beş tane pıtırcıklı trabzanımız olacak. iki, dört, beş tane pıtırcığım oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen önümdeki yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Diğer yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve yine köşemizdeki çiçeklerimizi yapıyoruz. Aynı zamanda buralar köşe oluyor arkadaşlar. dört zincirle pıtırcığımı yapıyorum. Üçlü trabzan, dört zincirle pıtırcık. beş tane pıtırcıklı trabzanım olacak.
bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımı yapıyorum. dört zincir ve tepesine bir pıtırcık yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen önümdeki yuvanın içine batıyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Önümdeki yuvanın içine sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. dört zincir çekip trabzanımın tepesine bir pıtırcık yapıyorum. Bu pıtırcıklar beş tane olana kadar bu şekilde yuvanın içine beş tane pıtırcıklı üçlü trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört ve beşinci trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Önümdeki yuvanın içine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Önümdeki yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip burada pıtırcığımın dibine batarak kaydırarak ekleyip bir zincir çekiyorum. Ve motifimizi tamamlamış oluyoruz. Burada ipimi ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde motifimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Motifi ekleme yaptığımız zaman e, eklemeyi de şöyle e, şu kenardaki iki pıtırcıktan, şu kenardaki iki pıtırcıklardan ekliyoruz ve ortadaki altı zincirden ekliyoruz buraya. Bu şekilde. Burada zaten ekleme eklediğimde görünüyor. Şöyle beş tane pıtırcığımın son iki pıtırcığını karşıdaki son iki pıtırcığa ekleme yapıyorum. üç zincir çekerek bu e, önündeki yuvaya battıktan sonra üç zincir çekip karşıdaki altı zincirlik bölüme batıp üç zincir çekip yine yanındaki yuvaya batıyorum ve üç zincirle yine pıtırcık yaparken ilk başladığım iki pıtırcıktan ekleme yapıyorum. Eklemesi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Motifimiz bu kadar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.